İsterseniz bugün yine hatırlatalım trilobitin nasıl bir canlı olduğunu. Trilobit fosilini gösterebiliriz. üç yüz elli milyon yıllık.
Hı hı. Tamam, göstereyim.
E, Devonyen dönemine ait. Normalde kalkitin e, özelliğinden bahsetmiştim. E, atom yapısından dolayı altıgen e, şekilde prizmalarla e, görüyordu trilobit. Phacops trilobitlerinde mercek şeklinde yuvarlak e, mercekler var. E, ve bunlar da normalde bulanık görmesini gerektirecek şekilde aslında. Ama bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Smithsonian Enstitüsü'nde Phacops trilobitlerinin nasıl gördüğünü fotoğrafa yansıtmayı başarıyorlar. Ve çok net gördüğünü anladıklarında çok hayretle karşılıyorlar bu durumu. Çünkü fizik kurallarına tamamen ters bir şey olduğunu görüyorlar ama nasıl olduğunu o yıllarda anlamıyorlar. Bundan birkaç yıl sonra Levisetti isimli bir Chicago Üniversitesi'nden bir fizik profesörü, aynı zamanda fosillere de merakı olan biri ve trilobit fosillerini de yakından tanıyor bu kişi. Levisetti bunun nasıl olduğunu keşfediyor. Descartes ve Huygens tarafından on yedinci yüzyılda yapılan optik konstrüksiyonlara benzer bir eğri kullanarak iki lens arasında çok net bir görüntü elde ettiğini keşfediyor ve hayrete düşüyor. Şöyle bir ifadesi var Niles Eldredge'in, Amerikan Doğa Tarihi Müzesi'nde Omurgasızlar bölümündeki bölümünün yöneticisi ve çok tanınmış bir paleontolog aynı zamanda. Şöyle ifade ediyor bu durumu. Bu lensler hem toplanan ışığı hem de görüntü oluşumunu düşünülebilecek herhangi bir lensten çok daha etkili kılar. Trilobitlerin yeryüzünde yaşamın çok erken dönemlerinde optik fizikçilerinin formüle edebildiği mümkün olan en iyi lens tasarımına sahip olması karşısında hayrete düşmemek elde değildir. Maşallah Allah çok üstün bir sistemle yaratmış ve ancak bilim adamlarının yeni keşfedebildiği detaylarla Allah görmeyi bir anda bundan beş yüz otuz milyon yıl önce Kambriyen döneminde o şekilde yaratmış ve e, trilobitlerin çok net gördüğünü biliyoruz. Biraz da detay vermek istiyorum bu problemle ilgili. E, çünkü bunun ancak çözümü, yani e, o tarz bir yuvarlak e, küresel merceğin içinden net olarak görülmesi ancak özel bir matematiksel formüle uygun olursa gerçekleşiyor. Bu e, formülün tek bir çözümü var. E, birincisi iki mercek olması gerekiyor. Ve bunların bir konveks olması gerekiyor. Yani ikisinin de e, dışa, e, dış bükey olması gerekiyor merceklerin. Ve ikisinin arasındaki eğrinin e, Descartes ve Huygens'in e, formüllerinde olduğu gibi tasarlanmış olması gerekiyor. Bunu belki ekrana yansıtabiliriz. Evet, burada lensleri e, görüyoruz. Sol tarafta Descartes ve Huygens'in e, çizimlerine uygun, konstrüksiyona uygun lens sistemini görüyoruz. Sağda da trilobitin gözündeki lens sistemini görüyoruz. En sağdaki e, beyazla işaretli kısımda e, burası da kalkit dışında kitin denen ikinci madde kullanılıyor. Bunun da mantığını anlatacağım birazdan.
Hmm.
Fakat e, aynı zamanda bu e, merceğin net görülebilmesi için, çünkü e, küresel bir yerden ışık girdiğinde mutlaka sağa sola bükülme oluyor. Bu bükülmenin düzeltilebilmesi için magnezyum atomlarının e, bu eğri boyunca özel bir e, yoğunlukta dizildiğini görüyoruz. Allah bu şekilde yaratmış e, trilobitlerin gözünde. Böylece sağa bir kırılma varsa sola doğru magnezyum atomları bunu düzeltip görüntüyü netleştiriyor. Bu da çok olağanüstü bir durum. Levisetti bu e, bulgular karşısında şöyle bir açıklamada bulunuyor. Bu optik ikili ancak insanlar tarafından icat edilmiş bir aletle bağdaştırılabilir. Bu yüzden de bunu trilobitte keşfetmek insanı hayrete düşürmektedir. Trilobitlerin böyle aletleri yarım milyar yıl önce geliştirdiklerini ve kullandıklarını düşündüğümüzde, tabii o geliştirdiklerini diyor, halbuki Allah o şekilde ilk andan itibaren o şekilde yaratmış maşallah, çok üstün bir sistemle. Hayretimiz daha da artmaktadır. Trilobitin gözündeki iki lens elemanı arasındaki ışığın kırılma etkileşiminin Descartes ve Viens'in on yedinci yüzyılın ortalarında çalıştığı optik cihazlara uygun olarak tasarlanması ise, buraya dikkat etmek lazım, konuyu bilim kurgunun sınırlarına taşıyor adeta diyor. Şimdi burada başka bir e, özellikten de bahsetmek istiyorum. Trilobit su altında yaşayan bir canlı e, ve suyun kırılma endeksi daha, ışığın e, sudaki kırılma endeksi daha farklı olduğu için normalde yine bulanık görmesi gerekir. Farklı görmesi gerekir. E, fakat bunun da e, daha önce bahsettiğim sadece e, kalkit değil, kitin de kullanıldığı için ve bunların ışığın kırılma endeksi ikisinde farklı olduğu için e, kalkitinki bir nokta altmış altı, kitininki bir nokta elli üç. E, bu farktan dolayı ikisi birlikte kullanıldığında e, çok net bir şekilde suyun altında olmasına rağmen görebiliyor trilobit.